Burası Afganistan, Cevdican vilayetinin Murdiyan ilçesinin Cengalarık köyünde İhlas Vakfı'nın vesilesiyle Afganistan'daki açtık külliyelerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün hem Cengalarık köyünde Seyyid Abdülhakim Arvasi rahmetullahi aleyhinin ismini olduk külliyemize ziyarete geldik efendim. Talabalarımızı görüyoruz. Talabalarımız burada Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Elif cüzlerini okuyorlar efendim. Maşallah, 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 maşallah. Abdülhakim Arvasi rahmetullahi aleyhinin ismini olduk külliyemizdeyiz efendim. Maşallah ziyaret ediyoruz. Dualarını alıyoruz efendim. Talabalarımız elhamdülillah burada Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Elif ba cüzlerini okuyorlar. Namaz kitaplarını okuyorlar efendim maşallah. Allahu Teala siz hayırseverlerden razı olsun. Efendim gördüğünüz gibi burası külliyemizin ön kısmı. Talabalarımızla bir aradayız efendim. Allahu Teala Seyyid Abdülhakim Arvasi rahmetullahi aleyhinin ismini olduk külliyemizden, külliyemizdeki hisse sahiplerinden yani merhume İclal Özşahin'den razı olsun. Allahu Teala onların ailelerini iki cihanda aziz eylesin. Böyle efendim ayrı ayrı iki tane ayak yollarımız var. Bir tanesi ayrıca erkek talabalarımız için efendim. Bir tanesi böyle de var efendim kız talabalarımız için. Seyyid Abdülhakim Arvasi rahmetullahi aleyhinin ismini olduk. Külliyemizdeki su kuyumuz efendim. Maşallah şirin tatlı bal gibi suyumuz var. Allahu Teala merhuma İclal Özşahin'den razı olsun. Merhuma İclal Özşahin'in kabirlerini pür nur mekanlarını cennet eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Allahu Teala onun ailelerini su gibi aziz eylesin. Allah razı olsun sizlerden efendim. Sonsuz teşekkür ediyoruz. Selamun aleyküm. Allahu Teala sizi hayırseverlerden razı olsun. Dinini öğrenmesine sebep oluyorsunuz efendim. Allahu Teala sizi hayırseverlerden, hasaten merhuma İclal Özşahin'in ailesinden Allahu Teala razı olsun. Allahu Teala onların ailelerini iki cihanda aziz eylesin. Su gibi aziz olun efendim.